Ha, tamam hocam. Birleşik ama.
Hocam cevabı Bursa buldu.
Çözelim.
E, bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ödenen kiradaki artış bir önceki yıla göre en fazla dördüncü yılda olmuştur. Evet hocam, üçüncü yılda altı bin altı yüz iken dördüncü yılda sekiz bin dört yüz olmuş, doğru. Ahmet Bey'in ödediği her e, ödediği kira her yıl artmıştır. Hocam üçüncü yılda azalmış. Yani yanlış.
Evet. İşaretleyelim. Aynen arkadaşınızın dediği gibi. yedinci sınıf soruları da grafikler halen devam ediyor biliyorsunuz. sekizde de devam edecek. beş yıl boyunca ödediği yıllık kira, kira geliri yazıyor. Şimdi bu grafiğe göre hangisi yanlıştır? Ahmet Bey'in ödediği kira geliri her yıl artmamış değil mi? Aynen Mehmet Efe'nin dediği gibi şurası ne olmuş? İki, e, yedi yüz yirmiden altı yüz altmışa düşmüş değil mi Mehmet Efe?
Evet hocam.
Evet. Peki diğer soruya bakalım Mehmet Efe. Düzgün sekizgene.
E, bir düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir hocam? <coughs> E, hocam burada bin sekseni sekize böleceğiz.
Neyi sekize böleceksin?
bin seksen.
Niye bin seksen?
Hocam çünkü e, düzgün bir sekizgenin
Hı.
e, yani tüm parçaları bin seksen.
bin sekseni nasıl buldun?
Efendim hocam?
bin sekseni nasıl buldun?
Ha.
Arkadaşlar yazılı olduğunuz için bugün size fazla yorum.
Hocam şey e, orada ne sekiz oluyor? sekize iki çıkıyor. altı yüz seksen ile altı çarp.
Bu formülü adınız gibi bileceksiniz değil mi? Aynen. altı çarpı seksen bölü sekiz.
Hocam cevap Ceyhan.
Bu altı ile bu sekiz sadeleşirse burası ne olur? dört, burası dört ile bu da sadeleşir.
dört, iki, üç.
yüz seksen ile ne olur? kırk beş olur değil mi?
E, evet hocam.
kırk beş. üç çarpı kırk beş nedir? üç kere beş on beş. üç kere dört on iki değil mi?
yüz otuz beş.
Bir de elde var yüz otuz beş. Ya da Ardacan'ın bir formülü var. Pratik yol testlerde güzel bir yöntem. Dış açı. Dış açılar nedir? üç yüz altmış derecedir değil mi? üç yüz altmışı kenar sayısına bölersen ne olur? üç yüz altmış bölü sekiz dersek değil mi? Bölelim. üç yüz altmışı sekize bölersen ne olur?
otuz ikide dört kere var değil mi? kırkta kaç kere var? beş kere değil mi? Şöyle bak, şöyle düşünelim şu çokgeni. Şurası, şurası kırk beş ise o zaman içi ne olur? Bura kırk beş ise evet.
Efendim hocam?
Evet, burası ne olur? Burası yüz otuz beş ise şurası yüz, yüz kırk, burası kırk beş ise burası yüz otuz beş olur değil mi?
Evet hocam.
Evet, Ardacan teşekkür ederim. Ardacan sen çöz bakalım.
Tamam hocam. Ee, şekildeki O merkezli çemberde A O B elli sekiz derece olduğuna göre A C B yayının ölçüsü kaç derecedir demiş bize.
Evet. Evet.
E, A, A O B elli sekiz ise A C B de elli sekiz olur. A O C kırk iki ise yüz seksenden çıkarız yüz otuz sekiz olur. Demek ki C, C D B açısı da Y'de yani yüz otuz sekiz eder.
Evet, işaretledin. Bakın bunu da şöyle anlatalım. Burada diyor ki O merkezli, ha bu arada bir dakika arkadaşlar. Şunu küçültmeyi unutmuşum. Heh, tamam. Şimdi burada evet Elif'ciğim hoş geldin. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk öğretmenim.
Kızlar okul bitiyor. Yazılı oldunuz mu?
Ee, öğretmenim ben bugün matematik oldum.
Nasıl geçti?
Güzel geçti öğretmenim. Yüz bekliyorum bir tanesini.
Ben de zaten senden yüz bekliyorum. Zeynep'ciğim sen matematik oldun mu? Zeynep. Zeynep çabuk mikrofonunu aç diyorum sana. Yoksa kamerada ses kaydını sana yollarım. <laughs> Şimdi Zeynep diyecek ki mikrofonum bozuk hocam. Neden bağırıyorsunuz? Bakayım mesaja yazacak mı? Evet arkadaşlar haftaya son günümüz. İstiyorum ki bu konularda eksiğiniz kalmasın. Bakın gençler geçen hafta da konuştuk. Elif de buradaydı. Mehmet Efe de biraz geç geldi. Antrenmandaydı. Ee, Ardacan bu konularda bilinçli. Yani seneye nasıl bir kabus yaşayacağını, nasıl bir tempoya gireceğini bildiği için aranızda şu an en şanslı olan Ardacan. Niçin biliyor musunuz? Bizim tüm dersler sekizinci sınıf grubumuza geldi ve oradaki bütün sekizinci sınıf derslerini aldı. Böylece Ardacan oturacak abisinin soru bankalarından, öncelikle konu anlatımlarından tek tek ünite ünite hep bütün kitapların, bütün derslerin ünite birlerini çözecek. Değil mi Ardacan?
Anlamadığı konu, anlamadığı soru olursa alıp fotoğrafını Bahar hocasına gönderecek, Gökhan hocasına ya da Mehmet hocasına gönderecek. Daha olmadı e, YouTube'dan tekrar konu anlatımını izleyecek. Böylece bilinçli bir şekilde beş Haziran'dan sonra Ardacan rahatlıkla sekizinci sınıf derslerine çalışacak. Ama siz ise arkadaşlar almadığınız için mutlaka ve mutlaka öncelikle ünite birlerden istediğiniz ders olur, fark etmez. Benim derslerimde sırf yeni nesil sorular var. Benim e, YouTube adresim Bahar Hoca ile Matematik Dersi. Oradan girin. Konu anlatımları da var. E, yeni nesil sorularda. Oradan arkadaşlar mutlaka videoları izleyin. Göz aşinalığınız olsun. Yeni nesil sorular nasıl çözüyor, ne yola çözülüyor onları görün. Yaz boyunca tatil yapma ya da dinlenme fırsatı yakalamaya çalışmayın. Çünkü sizin en büyük şansınız şu tatil dönemi. Eylül'e kadar ne kadar kitap okursanız fayda. Özellikle inkılap içerikli, tarih içerikli kitaplar okuyun. Mesela ben döküman atıyorum. sekizinci sınıf grubuna da atıyorum. yedinci sınıfa da inkılap dökümanlarından tutun, Türkçe dökümanlarına kadar. Diğer hocalarımız da verir. Bu dökümanlardan alın. Genel bir tekrar yapın. Onlardan okuyun. Yani bir hikaye kitabı okumaktansa tarihi içerikli kitaplar okuyun ki size fayda olsun. Onların önemli yerlerinin altlarını çizin. Bunlarla ilgili soru bankalarından sorular çözün. Yazı çok iyi değerlendirin arkadaşlar. Mesela bu konularda eksiğiniz mi var? Bir genel tekrar yapın. Evet. Ardacan şimdi bu soruyu nasıl çözdü arkadaşlar? Bakın. Burada R verilmemiş. Görüyorsunuz değil mi? R çapı verilmediği için, yani R yarı çapı ya da büyük R çapı verilmediği için burası elli sekiz ise arkadaşlar şurası da elli sekiz. Yani A B C yayının ölçüsü de elli sekizdir. Peki Ardacan'a bir soru soracağım. Ardacan şöyle bir ölçü olsaydı burası kaç olurdu peki? Şurası elli sekiz ise bura kaç olurdu Ardacan?
Hmm.
Evet Ardacan. Bakın yeniden çizeyim. Bir saniye. Yeniden başka renkle çizerek gösteriyorum. Şimdi Ardacan beni duyuyor musun?
Duyuyorum hocam.
Şöyle teğet olsaydı, okulda gördün değil mi bu konuyu? Teğet olsaydı.
Hayır.
Öyleyse şu benim boyamış olduğum, şurası kaç derece olurdu?
Biz işlemedik ama.
Aynısı
elli sekiz mi?
elli sekiz olmazdı. elli sekizin iki katı mı olur, yarısı mı olur? Elif cevap ver bakayım. Evet Elif.
Şey öğretmenim ben bir dersten düştüm de o yüzden ekranınız daha bana gelmedi.
Evet. Tamam. E, hala gelmedi mi?
Şimdi geldi öğretmenim. Nasıl çözeyim?
Bak burada maviye boyadığım bir açı var, görüyor musun?
Evet.
Şimdi o yay elli sekiz derece ise merkezi elli sekiz derecedir. Yani Ardacan soruyu doğru yaptı. Ama ben şu an maviye boyadığım açı kaç derecedir diye soruyorum.
Hmm.
yüz on altı mıdır? Yoksa yirmi dokuz mudur?
Bakayım öğretmenim.
Görsel olarak da belli aslında.
yirmi dokuz öğretmenim.
Daha düşüyor olur değil mi? Demek ki ne oluyormuş? Buranın iki katı oluyormuş değil mi? Bak burası birebir aynı iken burası iki katı oluyor. Evet Ardacan, bu sorumuzda nedir peki? Bura kırk iki ise şurası kırk iki değil mi A C? Ama bize bu yay istendiğine göre yüz
Evet. yüz seksenden kırk ikiyi çıkaracağız.
seksen eksi kırk iki deriz. Burası da ne olur?
yüz otuz sekiz ediyor.
yüz otuz sekiz. O zaman burası yüz otuz sekiz ise şurası da yüz otuz sekiz derecedir. Peki o zaman şöyle bir yay çizseydim. Burası kaç olurdu Ardacan? Şurası. Yarısı olurdu değil mi? Peki Zeynep.
Evet.
Zeynep. Zeynep'ten ses gelmiyor. Aa, heh, geldi.
Efendim
Zeynep, peki aritmetik ortalaması nedir bunların Zeynep'ciğim? Ne olur?
Beşer beşer artıyor.
Şimdi aritmetik ortalaması deyince ne yapıyoruz? Hepsini topluyoruz değil mi? Bak örüntü doğru. Beşer beşer artıyor. Eğer bunun örüntüsü nesi, nedir deseydim arkadaşlar.
Şuna bak şuna.
Evet. Çok güzel. Otur izle. Sesini kapat.
Hayır buna.
Tamam. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Kedinin bu.
Evet. Örüntü, örüntüsü bakın örüntüyü sorsaydık eğer beşer beşer arttığı için beşer beşer arttığı için ne yapardık arkadaşlar?
Hepsini Gördün mü?
Otur şuraya. Burası beş N ya da şuraya yazın, burada okunmuyor. beş N olurdu değil mi? beş N, e zaten burası beş N olduğu için buraya artı bir şey getirmeye gerek yok değil mi? Yani örüntü beş N olurdu. Ama bizden ne isteniyor burada? Burada bizden istenen aritmetik ortalama. Öyleyse topluyoruz. kırk beş, beş tane yapar elli. Burada bir on var. on, yirmi, daha otuz. Bir de bu geldi elli değil mi? yirmi beş, on beş tane yapar. kırk yapar değil mi? Öyleyse buranın toplamı yüz kırk mı?
Evet hocam.
Evet, şimdi burayı topladık. Şu, şunlar dedik elli. Tamam mı? Şunlar elli. Bu da buna toplandı elli. on beşe de yirmi beşi topladınız kırk. Bunları da toplayınca yüz kırk dediniz. yüz kırkı burada kaç tane sayı varsa ona bölmeliyiz değil mi arkadaşlar? Yapalım. yüz kırk deriz bölü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayı var. yediye bölerseniz yirmi yapar değil mi? Demek ki aritmetik ortalaması neymiş? yirmi. Peki ortanca nedir arkadaşlar? En küçüğü beş. En büyüğü kırk beş. Açıklık ne olur? kırk beş eksi beşten açıklık kırk olur değil mi? Sonra on ile yirmi beş var değil mi? on beş ile yirmi var. Demek ki ortanca ne oluyor arkadaşlar? Ortancası yirmi olur değil mi? Evet. Peki tepe değeri nedir? Tepe değeri de yirmi olmaz mı arkadaşlar? Tepe değeri ne demek? Zeynep? Kim biliyor tepe değerinin ne olduğunu? En çok bulunan sayı tepe değeridir arkadaşlar. Burada yirmiden iki tane bulunduğu için tepe değerimiz yirmidir. O yüzden bunları topladığınız zaman sonuç altmış yapar. Anlaşıldı mı? Bakın yeniden anlatıyorum. Bunları toplayıp rakamlarını toplayıp bir ya sayıları toplayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yüz kırk yapıyor toplamı. yediye bölerseniz aritmetik ortalaması yirmi dedik. Ortancası diyor. beş en küçük, kırk beş en büyük. on küçük, yirmi beş kırk beşten küçük. on beş ve yirmi diye saydığınız zaman ortancası yirmi oluyor. Tamam mı? Tepe değerini soruyor. Tepe değeri aynı sayıdan çok fazla bulunmasıdır. Aynı sayıdan burada çok fazla bulunan sadece ne var? yirmi var. Öyleyse tepe değeri olarak da yirmiyi giriyorum ve toplamı altmış yapıyorum. Anlaşıldı mı gençler? Evet. Şimdi şuradaki sorularımıza geliyoruz. Üçüncü soruyu bize Elif çözsün. Elif. Ondan sonra dokuzuncu soruyu bize Zeynep çözsün. Zeynep. Dördüncü soruyu bakayım bir. Sekizinci soruyu Arda Can çözsün. Dokuzuncu soruyu da Mehmet Efe. Dördüncü soruyu pardon. Dördüncü soruyu da Mehmet Efe çözsün. Evet gençler, Elif'le başlıyoruz. Elif, nedir üçüncü sorunun cevabı?
Çözüyorum öğretmenim.
Bu arada yarın yazılınız var mı?
Evet öğretmenim.
Neyden var Elif?
Din kültürü.
O güzel, zevkli ders. Başka?
Benimki sosyal.
Zeynep, senin sosyalden ne var?
Hı hı. Evet hocam.
Tamam. Öyleyse e, sosyalle ilgili ikinci ders bir Kahoot yapalım. Sosyalden hepiniz sınav yazılı oldunuz mu? Ardacığım.
E, hocam
Ben daha
Efendim.
ben aritmetiği bilmiyorum.
Bak şimdi şöyle diyeyim. Ee, Mehmet, Elif arkadaşın çözerken şöyle konuşalım. Sen şimdi diyelim ki matematikten seksen aldın. İkinci derste de doksan aldın. Öğretmen de sana proje notu olarak yüz verdi. Tamam mı? Senin karnene kaç gelir Mehmet?
E, hocam iki yüz yetmişi üçe bölerek
Bir dakika. Neyi üçe böleceksin?
iki yüz yetmiş.
Neden iki yüz yetmişi nasıl buldun?
Hocam toplamları
Toplamı. Neden üçe böldün?
e, üç tane şey olduğu için not doksan.
Peki ne düştü karnene? Karnene doksan. Hani sen aritmetik ortalamayı bilmiyordun? Nasıl buldun şimdi?
<laughs> Hocam bilmiyorum ki.
İşte bu aritmetik ortalama. E çözdün. Mehmet Efe, aritmetik ortalama yaptın sen.
Ama hocam burada arkadaşların yaşını yani bilmiyorum ki, sadece toplamlarını biliyorum.
İşte bu aritmetik ortalama. Sayıları, sana verilen sayıları topladın, tamam mı? Topladın. Sonra sana verilen sayı miktarına böldün. Böylece ortalamayı buldun, aritmetik ortalamayı. İşte bu aritmetik.
Hocam yüz on beşi beşe mi böleceğim?
Efendim? Evet.
E, yüz on Ha.
Evet.
Evet. Bu kadar. Hani bilmiyordun?
<laughs>
Mehmet Efe, senin e, fark etmediğin şey ne biliyor musun?
Ne hocam?
Bildiğinin farkında değilsin. Bak sende gerçekten bilgi deposu var. Sen konuları, bilgileri yüklüyorsun beynine. Ama sen bunun farkında değilsin, biliyor musun? Öğretmenlerin bunun farkında ama sen farkında değilsin Mehmet Efe.
<laughs>
Artık silkelenme, kendine gel ne olur. Aynı şeyi iki dönemdir diyorum sana. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, bakın ne yaptı arkadaşınız? beş tane arkadaşın yaşları toplamı yüz on beşmiş. Bunu böldüğü zaman yirmi üç yaptı. Demek ki aritmetik ortalaması yirmi üçmüş. Elif arkadaşınıza bakalım. Arkadaşlar şimdi bir dairenin açısı tam turdur. Yani üç yüz altmış derecedir. Defter yüz derece, kalem yüz on derece ise bu ikisinin toplamı iki yüz ondur. Arkadaşınız üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkararak kitabın yüz elli derece olduğunu buldu. Burada diyor ki size, bakın bu altıncı sınıf oran doğru orantıyı kullanıyor. Diyor ki Bir kırtasiyeye giderek kitap, kalem ve defter almış. Karşılığında yetmiş iki T L ödemiş. Tamam mı? Can'ın kitap, kalem, deftere verdiği ücretlerin dağılımı yukarıdaki gibidir. Daire grafiğinde gösterildiğine göre yukarıdaki gibi gösterilmiş. Bakın. Can kitaplar için kaç T L öder? Bakın kitaplar yüz elli derece. Yani üç yüz altmış derece, bakın üç yüz altmış derece tamamı neymiş? yetmiş iki liraymış değil mi? yetmiş iki lira. Öyleyse kitaplar kaç derece? yüz elli. üç yüz altmış derece yani tamamı yetmiş iki lira ise yüz elli derece ne kadardır deyip arkadaşınız burada doğru orantı kurdu. Niye? Burada derece azalırken, bakın derece miktarı azalırken burada da fiyat azalıyor arkadaşlar. Öyleyse bu nedir? Doğru orantıdır. Hemen yapalım. üç yüz altmış x eşittir yüz elli çarpı yetmiş iki. Bu kadar arkadaşlar. Buradaki sıfırla buradaki sıfır gider. otuz altı ile on beş her ikisi de üçe bölünür. Burası on iki olur. Şurası beş olur. Artık yetmiş ikiyi de on ikiye bölerseniz altı kere var değil mi? beş kere altı x eşittir nedir? beş çarpı altıdan x'i arkadaşınız otuz olarak buldu. Siz de böyle sadeleştirme yaparsanız çok iyi. Yani tek tek uğraşmayın lütfen. yüz elliyi yetmiş iki ile çarpıp sonra üç yüz altmışa bölmeye çalışmayın. Aynı bizim gibi sıfırları götürsün, çift sayılar sadeleşsin. Tamam mı? O zaman cevabı çok rahat bulursunuz. Evet, bu daire grafikleri arkadaşlar doğru orantı kurularak yapılır. Bilginiz olsun. sekizinci sınıfta da bunları ikinci dönem çok kullanacaksınız. Veri analizi konusunda. Tamam. Evet Zeynep.
Çözdüm hocam.
Altıgenin iç açıları toplamı nedir Zeynep?
yedi yüz yirmi.
yedi yüz yirmi. Öyleyse burada toplam kaç tane açı var? Topladın mı?
Evet, beş yüz yetmiş var. yedi yüz yirmiden beş yüz yetmiş çıkarttım. yüz elli oldu.
beş yüz yetmiş. Tamam. Öyleyse cevabın budur. Bitmiştir. Arkadaşlar altıgenin iç açısı bu. Bakın. Bursluluk sınavında çıkan soru tipini söylüyorum. Zeynep'in sorusu güzel bir soru. Bakın. Şöyle, şöyle bir üçgen var arkadaşlar. Bu altmış derecelik bir üçgen. Dışarıda da bir altıgen var. Bursluluk sınavında beşgen çıkmıştı ama burası altıgen olarak kalsın. Şimdi burası eşkenar üçgen olduğuna göre bakın nedir? Bütün açıları eşittir. Eşkenar üçgen, bu da düzgün altıgen olsa, bakın düzgün altıgen deyince ne olur? Hepsi yüz yirmi derece olur değil mi? Bakın bunları karalıyorum. Öyleyse bura altmış ise size şunu sordu. Dedi ki F E K açısı kaç derecedir dedi. Bakın. F E A K. O zaman siz ne yaparsınız? yüz yirmiden altmışı çıkarırsınız. Neden? Düzgün bir altıgenin iç açıları her bir açısı yüz yirmi derecedir, değil mi? Çünkü yüz yirmi çarpı altı yedi yüz yirmi yapar. Öyleyse bizim F E K açımız, yani şurası nedir? altmış derecedir. Güzelmiş değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi sizinle arkadaşlar bir din Kahoot'u yapacağız. Herkes Kahoot'u açsın. Madem arkadaşınızın yarın din dersi var. Sonra ikinci derste sosyal yapacağız. Haydi bakalım.